TransferMerkezi Alt Lider'den hepinize merhabalar arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi sekiz Bucaspor Teknik Direktörü Uğur Balcıoğlu'yla beraberiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Hüseyin sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam Bucaspor bu sene galibiyet parolasıyla yola çıktı. Şu anda ligde on iki karşılaşma oynandı. Geçtiğimiz haftada e, berabere kaldınız. E, takım e, oyunu olarak çok güzel bir oyun e, sergileyen bir takım. Rakiplerin e, daha çok savunma yaptığı bir takım Bucaspor'da. Fakat e, ben Nevşehir maçında da vardım.
Evet.
Mesela Nevşehir maçında e, rakibin doğru düzgün pozisyonu yokken iki bir yenildiniz. E, şutları bile doğru düzgün yokken iki bir yenildiniz.
Evet.
Hatalar vardı. Zemin kötüydü veya farklı problemler. Ama sonuçta e, şu an Diyarbakır'la çekişiyorsunuz ve bu anlamda Bucaspor'un bu grubun favorisi olduğunu düşünürsek ikinci sıra şu an için Bucaspor için kabul edilebilir mi?
Evet.
Ya da bunun sebepleri nelerdir?
Ee, tabii e, ikinci sıra e, hiçbir zaman kabul edilemez. Hedef zaten her zaman birinci sıra. Ne olursa olsun, şartlar ne olursa birinci sırada olmak lazım. Ama e, sezon başından beri gelen bir e, takım içerisinde bir çalkalanma, e, hoca değişiklikleri, oyuncuların ister istemez e, konsantrasyonu, lige olan konsantrasyonu, antrenman temposunu, oyun temposunu bozmuş. E, ilk geldiğimizde biz bunun çok sıkıntısını yaşadık e, oyuncularla. E, tekrardan e, ufaktan da bir olsa bir yükleme fırsatı bulduk. E, tekrardan onlarla e, konuşup bu ligin iyisi olduklarını, burayı lider olarak bitireceklerini, şampiyonluğu yaşayabileceklerini konuştuk. E, o yüzden de e, bu bulunduğumuz süreç içerisindeki haftalarda ilk iki hafta haricinde hiç oyun sistemiyle hiçbir şekilde oynama yapmadım. Eski sistemle aynı şekilde oynadım. Ama daha sonra iki hafta çalışıp e, oynadıktan sonra çalışma fırsatı bulduk bir on gün. O arada da kendi sistemimize tekrardan geri döndük. E, bunun da faydasını gördük. Oyunsal olarak e, oyuna hükmeden, topa sahip olan, e, oyun içerisinde e, birçok varyasyonu gerçekleştiren e, bir takım haline geldik. E, bu da tabii ki her geçen hafta diğer takımların çok fazla dikkatini çekip e, bize karşı sadece savunma oynamasını gerektirdi. E, bu konuda şu anda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. E, saha içerisinde problem çözecek oyuncularımızın e, daha çok taşı elin, elini taşın altına sokması gerekiyor. Daha yeteneklerini kullanması için daha rahat olması gerekiyor. Ama e, şöyle bir durumumuz var. Biz e, yaptığımız araştırmada yirmi üç yaş ortalamasıyla oynuyoruz. Hem hafta olarak,
Evet hocam çok genç bir takımsınız. Ee, Oğuz Aydın var, e, Cuma Menize var.
evet,
Defansta otuz beş numara diyen e, arkadaşın ismini unuttum.
Yalçın var, Yalçın var, Saruhan var, Sebahattin var, Bartu var.
Yalçın.
E, yani e, Osman'ı sayabiliriz, Ufuk'u sayabiliriz, Yusuf var, Yusuf'u sayabiliriz, Santrafor, Emre var, altyapıdan aldığımız yani birçok e, bu yaş kategorisinde oyuncumuz var. Bu tabii hem haftalık olarak hem de oyun içerisinde bazen dalgalanmalara sebep veriyor. E, oyuncuların bazen panik yapmasına sebep veriyor. Yaş ortalamasının çok düşük olması. Ama e, oyuncuların yeteneklerinin özellikle aç olmaları, üst ligleri hedef etmeleri, e, oralar için hayal kurmaları e, bizi çok çok daha öne sevk ediyor. Çok daha iyi oynamamızı e, sevk ediyor. Ama dediğim gibi e, üçüncü ligde maalesef ki e, çok üzülerek söylüyorum. E, bazen bütün takımlar sadece savunmayla orta sahayı geçmeden e, oyun düşüncesiyle, e, oyun yapısıyla oynuyorlar. E, bu da gerçekten e, bizim de oyunumuzu etkiliyor. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde bir mazeret e, bulacak halimiz yok. Biz o oyunda da kilidi çözmemiz gerekiyor. E, oyunu kilidi çözecek pozisyonları üretmemiz gerekiyor saha içerisinde. Bunların çalışmalarını yapıyoruz ama e, tekrardan soruna geldiğimde e, ikincilik tabii ki bizi tatmin etmiyor. Ama bir devre arası olayımız var. E, devre arasından sonra inşallah e, yolumuza hiç kaybetmeden devam etmeyi düşünüyoruz. E, ve bu gruptan da birinci olarak e, yani şampiyon olarak çıkmayı düşünüyoruz. Ama e, tabii ki e, dediğimiz dalgalanmalar e, biraz genç bir ekip olmamızdan dolayı da e, maalesef kaçınılmaz oluyor. Bu haftaki olaylarda o zaten bir son on beş dakikalık oyun bize hiç yakışmayan, tamamen panik havasına dönen bir oyundu. E, oysa ki biz sadece ne olursa olsun oyunsal e, oynamayı düşünen, asla ve asla topu şişiren veyahut da başka türlü mücadele eden bir takım değiliz. Sadece topla oynamayı düşünen bir takımız. E, o da onun bir göstergesiydi son on beş dakika. Biraz panik yaptık. Bunları aşacağımızı düşünüyoruz. E, bu yolda da çalışmalarımız devam ediyor.
Hocam şunu söyleyebilirim ki hani sizi maçınızı çıplak gözle izlemiş birisi olarak gerçekten oyun sisteminizi çok beğenmiş birisiyim. Ama e, rakiplerinizin hepsi size kapanacaklar.
Teşekkür ederim.
Bu net bir şekilde belli. E, kapandıkları takdirde de sizin kreatif bir oyuncuya ihtiyacınız var. Bu da aşikar. Yani e, o savunmayı aşacak oyunculara ihtiyacınız var. Belki bir, belki iki, belki üç tane. E, orada ne yapılacağını e, bir yani bilecek.
Evet.
E, o mesela Çankaya maçından bahsettiğimiz son on beş dakikadan e, o şeyleri yönetecek oyuncu grubuna ihtiyacınız var. Şu an için transferle alakalı listenizi belirlediniz mi ya da çalışmalarınızı yaptınız mı hocam bu konuyla alakalı?
Yani şu anda herhangi bir şekilde hiçbir şekilde çalışma yapmadık. Çünkü şu son üç maç var. Bu üç maçtaki gösterilecek performans hem mevki hem de oyuncu bazında bizleri devre arasında yapacağımız oyuncuları ona göre seçmemizi e, sebep olacak. E, ama şu anda e, transfer değil, e, bu son üç maça komple konsantre olmuş durumdayız. E, transfer yapılır, transfer kolay. Türkiye'de birçok yetenekli, çok iyi oyuncular var. Bunları kadromuza katabiliriz. E, hem kulüp olarak hem yönetim olarak da bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Oyuncuların e, kulüp tercihi bakımından da bizi e, tercih edeceklerinde bu konuda da çok eminiz. İyi bir kulübümüz var, iyi bir yönetimimiz var. E, çok iyi bir tesislerimiz var, eksiklerimiz olmasına rağmen. Ama e, diğer kulüplere baktığımız zaman artılarımızın çok fazla olduğu, tesis yönünden de olsun, yönetim yönünden de olsun. O yüzden transferde sıkıntı yaşamayacağız ve acele etmeyeceğiz. E, tabiri caizse hep aynı şeyler söyleniyor ama evet gerçekten de nokta dediğimiz transferleri muhakkak gerçekleştirmemiz e, gerekebilir. O da bu üç haftalık periyotta oyuncuların gösterecekleri performansla da alakalı.
Bucaspor'la alakalı hocam mali bir problemi olmadığını biliyorum. Yani oyuncuların ya da çalışanların hepsinin maaşının gününde e, hiçbir şekilde eksiltilmeden primleri dahil olmak üzere ödendiğini biliyorum. Yani oyuncular bu konuda tabii ki tercih etmesi için büyük bir avantaj.
Evet.
Tesis, e, stadyum olsun ki çimleri e, gerçekten çok çok daha iyi. E, oyuncuların yani tercih edilebilme sebepleri arasında yani çok büyük avantajdalar bu, bu konuda. E, hocam grubunuzla alakalı Diyarbakır'la çekişiyorsunuz şu an için.
Evet.
E, bu hafta da Fatsa Belediye deplasmanına gideceksiniz bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, zor maçlarınız yani e, son üç haftaya baktığımız zaman Kemer e, deplasmanı var. Fatsa deplasmanı e, pardon Kemer içeride, Edir, e, Edirne içeride. Yanlış bilmiyorsam.
Evet. Fatsa deplasmanına gidiyoruz. Edirne bize geliyor. Daha sonra biz Kemer'le ilk yarıyı bitiriyoruz.
Sonra Kemer'e gidiyorsunuz.
İlk yarıyı bitiriyoruz.
Evet, ilk yarı.
Evet.
Hatta e, Kemer Antalya'ya gittiğinizde de kalırsınız herhalde hocam.
Ya e, yani devre arası ile ilgili hiçbir program bilmiyoruz. E, biliyorsunuz dünyayı etkileyen bir Covid olayı var. O konuyla ilgili net bir belki de tarihlerde değişme de olabilir devre arası ile alakalı. Belki takımların e, otellere girmelerinde bir sıkıntı olabilir. Belki de kamplarda problem yaşanabilir. Belki herkes kendi tesislerinde kamp yapabilir. Konuyla ilgili tam bir e, karar verilmedi. E, ama dediğiniz gibi evet Kemer'le ilk yarıyı noktalayacağız. Ama şöyle bir şey var. Evet Diyarbakırspor'la şu anda lider Diyarbakırspor'la çekişiyor gibi gözüküyoruz ama bence e, diğer dört grubun içerisindeki en zorlu grubun e, bu grup olduğunu düşünüyorum. E, çünkü bu grubun içerisindeki Arnavutköy, Malatya, Yeşilyurt, e, Ofspor, Derince e, ve hatta ve hatta bence devre arası e, bence önemli transferler yapacak bir Nevşehirspor. E, bu grupta bence e, kafaya oynayabilecek takımlar, arkadan gelen e, Hopa olabilir, zorluyor. E, Edirne Spor bence çok büyük bir sürpriz yaptı. E, iyi de bir oyunları var. E, Edirne Spor da var. E, bence dediğim gibi diğer dört grup arasındaki en zorlu grup ve herkesin her hafta puan kaybedebileceği bir grup. E, bu hafta bizim yaşadığımız şey e, hemen hemen tüm takımların başına geldi. Diğer takımlar da berabere bitirdi. E, grupta kesinlikle ve kesinlikle hiçbir hafta kolay maç yok. E, her maç zor. Bence her takım e, hazırlanıyor ve bizim işimiz biraz daha zor. Bunun sıkıntısını Diyarbakır'da yaşayacak. E, kapanan takımlara karşı oynayacaklar onlar da. E, bizim sıkıntımız e, hedefi oynamamızdan dolayı E, kapanan takımların olması. E, ama dediğim gibi grupta sadece Diyarbakır ve biz değil, e, diğer takımlar da bence bu şampiyonluğa ortak olan takımlar.
Evet, e, Bucaspor e, ligde yirmi üç gol atarak en fazla gol atan takım. E, dokuz gol yiyerek de diğer üç takımla beraber en az gol yiyen ikinci e, takım hüviyetinde en az gol yiyen Diyarbakırspor.
Evet.
E, Hüseyin, sözü sana veriyorum.
Tamamdır.
Burada da ezan okunacak birazdan.
Hocam e, e, ben merak ettiğim bir şey sorayım. E, Ahmet Aras'ın durumu nedir? E, transferin son günü Bucaspor'a imza atmıştı. E, bildiğimiz kadarıyla birincilikte, e, birincilikte gol, gol krallığı yaşamış bir oyuncu bildiğim kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Önemli bir futbolcu. Açıkçası hani üçüncü lige gitmesi bizim için sürpriz oldu. Ahmet Aras'ın şu andaki durumu nasıl, nedir? Onu sizden öğrenmek istiyorum. Biraz kişisel bir soru ama e, sonuçta hani e, üst liglerde şampiyonluk yaşamış bir oyuncu olunca ve üçüncü lige girince e, Bucaspor'la ilgili sormamız gerekiyor.
Hı hı.
Ki onun dışında Tunç Murat Behram gibi e, çok önemli bir golcünüz daha var. E, ama Ahmet Aras'ı merak ediyorum.
Evet. Şimdi ben geldiğimde e, Ahmet Aras e, son gün transfer edilen bir oyuncuymuş. E, geldiğimiz ilk maçta da zaten e, Tunç'un bir sakatlığı vardı. İlk Payas maçında hatta e, bir başlayalım görelim dedik. İyi hissetmişti kendisini ama maçın içerisinde on beşinci dakikaydı galiba, tam hatırlamıyorum. E, tekrardan nüksettiği için e, Ahmet'le devam ettik. Ondan sonra iki haftada Ahmet'le oynadık. Ama Ahmet'in problemi sezon başı kamp görmediği için e, bir de fizik yapısı olarak da e, kalın ve e, uzun bir oyuncu.
Evet.
Her antrenman kaçırdığında muhakkak geri giden bir oyuncu. E, devamlı antrenmana ve tekrara ihtiyacı olan bir oyuncu. E, kampı kaçırdığı için e, o süre içerisinde de sonra e, üçüncü haftadan sonraki hoca değişiklikleri, antrenman değişiklikleri, e, yüklemeler falan derken e, o da biraz ihmal edilmiş burada. Özel antrenman yapması gerekiyormuş, kamp yapması gerekiyormuş tekrardan hazırlanması için. E, onun bir zorluğunu yaşadı ama sonradan tabii e, elinde Tunç Behram gibi bir oyuncu var ve çok formda bir oyuncu.
Çok değerli.
E, yani bu liglerin çok üzerinde bir oyuncu.
Çok değerli bir oyuncu.
E, benim e, şöyle söyleyeyim, çok üzüldüğüm oyuncular var bu liglerde oynayan. Bunların başında da Tunç Behram geliyor. Bence hak ettiği yerde olmayan, çok çok daha üst seviyelerde, ligi çok rahatlıkla görebilecek hem oyunu hem de oyun zekası olan bir oyuncu.
Kesin, kesinlikle hocam. Hocam bu konuda sizinle hemfikirim ben. Bu konuda sizinle hemfikirim ben. Tunç Murat Behram Mersin, Mersin, Mersin altyapısı.
O, o, o yüzden de birinci tercihim, birinci tercihim Tunç Behram.
Evet. O Ahmet Aras şu anda hazırlık aşaması.
Evet. O yüzden de birinci tercihim Tunç Behram.
Anladım hocam.
A-, alternatif olarak düşünüyor ama devre arası ne olur ne bitirir bilemiyoruz.
Hocam,
Ne getirir ne götürür devre arasında bilemiyoruz tabii o konuyu.
hocam o zaman bir soru daha sorayım hocam ben e, aklıma gelmişken.
Ee, ayrılıklar olabilir.
Şimdi geçen sene Bucaspor e, Barış Sungur diye genç bir kardeşimizi e, Fenerbahçe'ye sattı. E, yani Bucaspor'un hani e, o eski önceki Bucaspor'un da bu Bucaspor'un da yetiştirici bir kimliğinin olduğu artık e, gözler önüne seriliyor.
Evet.
Yani bu Bucaspor'da da bunu gördük.
Aşikar.
E, şimdi e, Abdullah da hani kadronuza da baktığımızda Abdullah da hani maçta izlediğinde genç oyunculardan bahsetti Nevşehir maçına gittiğinde, gittiğinde. E, çok fazla genç oyuncu var.
Evet.
E, potansiyel olan oyuncu. E, Bucaspor'un e, yarışmacı kimliğinin yanında yetiştirici kimliği var mı ve e, üst liglere göz kırpacak oyuncular bulunuyor mu?
Hı hı. Şimdi şöyle, e, tabii Bucaspor'un e, F K'nın akademisinin eskiden gelen bir oyuncu yapısı var. E, bu da Cihan Başkan'la devam etmiş. E, bir süre burada herhangi bir sıkıntı yaşanmış e, Mehmet Başkan'ın ayrılmasıyla. E, tesisler bayağı bir ihmal edilmiş, altyapı bir ihmal edilmiş. E, Cihan Başkan aldıktan sonra tekrardan bir yapılanma, tekrardan ciddi anlamda bir yapılanma, sahaların yapılması, tesislerin tekrardan faaliyete geçirilmesi anlamında ol, e, bir çalışma olmuş. E, bu çalışmanın da meyvelerini sadece Barış'la değil, diğer birkaç oyuncuyla da beraber e, meyvelerini almışlar geçen sene itibariyle. E, şu andaki mevcut bulunduğumuz kadro içerisinde de önümüzdeki e, transfere damgasını vuracak oyuncularımız mevcut. İşte e, Cuma olsun, e, Oğuz olsun, Yalçın olsun, e, Yusuf olsun. Arkadan gelen oyuncular var. Emre var, Sebahattin var, Bartu var. E, bunlar da çok yetenekli oyuncular. Tabii biraz zaman gerekecek onlara. E, bazen e, çok hedefe oynadığın için çok hazır oyuncularla oynamak gerekiyor. Ama biz elimizdeki kadro içerisinde yine de altı tane genç oyuncuyla oynamaya devam ediyoruz. Oynamaya da devam edeceğiz, ısrar edeceğiz. E, yetenekliler çünkü önleri açık e, ve üstlükleri zorlayabilecek, oralara gidebilecek bir oyuncular. E, tabii bu anlamda e, bir oyuncu bile satabilsek e, üçüncülükteki bütçeler için çok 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 önemli. E, şu anda gidişatları iyi ama bence çok çok daha iyi olmalılar.
Kesinlikle.
E, hayalleri bence çok çok daha büyük olmalı. E tabii sadece hayal kurmak da değil, o kurduğun hayallere kavuşmak için de çok çalışmak lazım, emek lazım, fedakarlık lazım, özveri lazım. Bunların hepsini yaparlarsa oralara giderler e, ve tabii bu anlamda da e, onlar oraya giderse biz de kulüp anlamında da büyük bir e, maddi anlamda da e, rahatlamış oluruz. E, böyle bir şeyimiz var. Evet, e, düşüncemiz var. Kulüp açısından da var. Cihan Başkan ve Mehmet Başkan açısından da düşüncelerin içerisinde de var. Hatta daha da ileriye giderek var. E, Altınordu Avrupa'ya oyuncu gönderdi. E, Bucaspor'un ve Cihan Başkan, Mehmet Başkan hayallerinde de bunlar var. E, A milli takımda oynayan Bucaspor patentli oyuncuların olması onların da hayallerinde var. Yani kulübün bu anlamda düşünceleri var. Ama tabii bunlar kolay değil. Bir anda da olacak bir şeyler değil.
Hocam. Hocam sesiniz gitti ama. Apo.
Şu anda.
Devam ediyor şu an. Devam ediyor şu an. Senin sıkıntı yok.
Ha, tamam.
Evet.
Tamam, gelmedi bana. Tamam, özür dilerim. Gelmedi.
Bana geldi senin problem.
Yani kolay kolay değil. Kolay bir şey değil. Bu anlamda çünkü biraz da Buca'da Cihan Başkan tek kalmış. Tek başına işte Mehmet Başkan'la ikisi.
Hı hı.
Hiçbir dışarıdan herhangi bir destekleri de olmadıkları için tabii kolay değil. İşleri kolay değil ama bu amaçla çok fedakarlıkları var. Zaman harcıyorlar. Oyuncular için fedakarlık yapıyorlar. O anlamda tabii ki düşünceleri var, plan ve programları var ama zaman alacak, kolay bir şey değil. Bunun da bir bütçesi var. Yani altyapı, sadece altyapı iyi çalışıyor demek de olmuyor.
Tabii.
Gerçekten iyi bir bütçe ayırmak gerekiyor.
Yani bu tabii farklı bir plan bir programda olabilir. Sezona başlarken atıyorum işte on futbolcu transfer etmezsin de sekiz edersin. O iki tanesini komple altyapıya aktarırsın. Bu herhangi bir sıkıntı yaşamazsın gibi örnek olarak söylüyorum. Bu tip programlarla e, yani altyapıdan oyuncu çıkartmayı düşünüyorlar. Evet, bu böyle bir düşüncesi var Bucaspor'un.
İnşallah. İnşallah hocam.
Ama bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, şunu hemen söyleyeyim. Ee, diğer takımlara tabii baktığımız zaman işte e, Diyarbakır, Arnavutköy, e, Fatsa Belediye, Edirne, Opa, Ofa, bunlar işte Malatya, Yeşilyurt.
Edirne.
Evet, çok değerli, çok iyi kulüpler, güzide kulüpler. Ama şöyle bir gerçek var. Seyirci bakımından en büyük kaybı olan takım biziz. Bizim gibi e, ateşli, bizim gibi takımına sahip çıkacak, maçı çevirebilecek, e, ortamı değiştirebilecek, oyuncuları ileriye taşıyabilecek, e, o baskı, saha içerisindeki o coşkuyu verebilecek bir seyirciden noksanız. Bizim böyle bir seyircimiz var zaten. Herkes de bunu net biliyor. Bu pandemideki en büyük e, bence eksiklik, seyirci eksikliğini biz yaşıyoruz, biz hissediyoruz. E, ama dışarıdan bizi de desteklemeleri, e, kalplerimizde olması da çok güzel bir şey. Umarım her şey daha da güzel olur.
İnşallah.
İnşallah hocam pandemi biter e, ve e, seyircinin futbola döndüğü bir e, dönemi inşallah e, en kısa zamanda görürüz. E, dileğimiz bu yönde. Hüseyin, eklemek istediklerin var mı?
Hocamın ağzına sağlık yani hocamı konuk etmekten memnun olduk. Sağ olsun bizi kırmadı.
Ben de çok memnun oldum.
Ee, Bucaspor'un.
Yalnız bir daha eğer programa e, jöle sürmezsen kafaya sevinirim. Biz Apo'yla alınıyoruz yalnız. Yani onu, onu söyleyeyim yalnız.
Hocam ben yani bu kadar tabii hani Abdullah'la ikiniz olunca e, bir daha yapmayacağım hocam tamam.
Evet, evet.
Bence biz bence biz ikimiz yapalım hocam yayını.
Teşekkür ederim. Ben, <laughs> olabilir. Teşekkür ederim Apo.
Hocam e, ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Çok teşekkürler. Bizleri kırmadınız. E, umarım e, yüz yüze yayın yapma şansını kısa zamanda yakalarız.
Ben teşekkür ederim. Umarım inşallah hep beraber üst liglerde.
E, İnşallah hocam.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. E, bizi izleyenlere teşekkür ederim.
Kendinize hocam.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.